Kırıkkale'de, sıradan bir apartman dairesinde, on bir yıl boyunca metal bir kapağın ardında buzla mühürlenmiş karanlık bir sır saklandı. Bugün sizlerle inanç sömürüsünün, psikolojik manipülasyonun ve korkunç bir vahşetin kesiştiği o noktaya gidiyoruz. Dondurucu cinayetleri dosyasını açıyoruz. Tam on bir yıl. Düşünsenize, bir adam on bir yıl boyunca kayıptı. Ailesi, dostları, onu tanıyan herkes merak etti. Nerede bu adam diye sordu. Cevapsa kimsenin aklına bile getiremeyeceği bir yerde, donmuş bir halde bekliyordu. Çünkü bu sadece basit bir kayıp vakası değil. Bu zamanın adeta dondurulduğu, gerçeğin buzun altına hapsedildiği bir hikaye. Bakın, trajedinin iki perdesi arasında tam on bir yıl var. Bir tarafta bir adamın aniden ortadan kayboluşu, diğer tarafta ise tüyler ürperten o keşif. Peki ya arada? Arada dipsiz, on bir yıllık buz gibi bir sessizlik var. Şimdi bu olayın derinliklerine inmek için her şeyi tersten ele alacağız. Hikayeye en başından değil, o şok edici sonundan başlayacağız. Takvimler Mayıs iki bin yirmi beşi gösteriyor. Yurt dışında yaşayan bir ev sahibi, bir süredir haber alamadığı ve kısa süre önce vefat eden kiracısından kira ve faturalar gelmeyince evi boşaltmak için yıllardır uğramadığı dairesine geliyor. Kapıyı bir çilingir yardımıyla açıyor ve içeride korkunç bir manzarayla karşılaşıyor. Kiracı öldüğü için elektrikler kesilmiş ve evdeki derin dondurucudan dayanılmaz ağır bir koku yayılıyor. Ev sahibi o kapağı açtığı an ise kan donduran gerçekle yüzleşiyor. Dondurucunun içinde parçalanmış bir insan cesedi var. Yapılan incelemeler çok sürmüyor. Buzun içinde on yılı aşkın bir süredir saklanan cesedin kimliği belli oluyor. Hüseyin Okumuşoğlu. Peki ama nasıl olur da bir aile babası, bir devlet memuru olan Hüseyin'in sonu böyle olur? İşte bu soruyu cevaplamak için zamanda tam on bir yıl geriye gitmemiz gerekiyor. Hadi şimdi her şeyin nasıl başladığını görmek için zamanı geri saralım. Karşımızdaki kişi Hüseyin Okumuşoğlu. Kırıkkale'de yaşayan kırk yaşında iki çocuk babası. Yani anlayacağınız kendi halinde sıradan bir hayat süren bir devlet memuru. O sabah evden çıkarken ailesi onu son kez normal bir şekilde görüyordu. Aslında bu ne yazık ki kusursuzca kurgulanmış bir trajedinin sadece ilk adımıydı. Fakat polis soruşturması ilk büyük yalanı hemen ortaya çıkarıyor. İstanbul'daki o seminer tamamen bir uydurma. Hiçbir zaman böyle bir seminer olmamış. Ailesinin İstanbul'da sandığı Hüseyin aslında kaybolduğu gün yani bir Eylül'de Kırıkkale'deydi. Soruşturmalar derinleştikçe Hüseyin'in ardında bıraktığı bir mektupta geçen tek bir isme odaklanılıyor: Meliha Veske.
Meliha Veske, kendini medyum olarak tanıtıyor ama Okumuşoğlu ailesinin hayatına girerken bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Kendisini bir evliya, yani kutsal güçleri olan bir kadın olarak sunuyor. Ve bu kurbanının psikolojisine giden kapıyı açan ilk anahtar oluyor. Veske'nin yöntemi aslında son derece sistematik bir manipülasyon üzerine kurulu. Kurbanlarını sahte mucizelerle, akıl oyunlarıyla kandırıyor. Hatta onlardan çaldığı eşyaları bir süre sonra kerametle bularak gücünü kanıtlıyor. Her adımı titizlikle planlanmış. Bu savunmasız bir zihni avlayan bir yırtıcının psikolojik profili adeta. Hüseyin'in iş yerindeki dolabında bulunan bu mektup acı gerçeği ortaya koyuyor. Hayatının tüm birikimini Veske'ye teslim etmiş ve onunla son bir kez görüşmeye gitmişti. Tuzağa çekildiğinden tamamen habersiz bir şekilde. Ama Veske'nin manipülasyonu Hüseyin'in ortadan kaybolmasıyla bitmiyor. Aksine olay çok daha sofistike, adeta bir adli aldatmacaya dönüşüyor. Hüseyin kaybolmadan hemen önce evinde oldukça şüpheli bir yangın çıkıyor ve yeni bir ev almak için biriktirilen tam yüz yirmi bin Türk lirası bu yangınla birlikte ortadan kayboluyor. İşte bu çelişkili ifadeler Hüseyin'in ne kadar büyük bir baskı altında olduğunu gösteriyor. Çünkü ailesi de iş arkadaşları da net bir şekilde söylüyor. Hüseyin sigara içmezdi. Veske bununla da kalmıyor. Sahte aşk mektupları düzenleyerek polisi yanıltmaya çalışıyor. Amacı ne? Cinayeti bir aşk kaçamağı gibi gösterip bütün şüpheleri üzerinden atmak.
Meliha Veske'nin iki bin yirmi beşteki ölümü işte o dondurucunun sırrını ortaya çıkardı evet, ama ardında cevaplanmamış bir sürü soru bıraktı.
Otopsiden çıkan bu adli gerçekler gerçekten vahşi ve planlı bir saldırının resmini çiziyor. Ve en can alıcı detay ne biliyor musunuz? Derin dondurucu Hüseyin'in son görüldüğü günden sadece bir gün sonra satın alınmış. Bu noktada fiziksel kanıtlar akla en temel soruyu getiriyor. Bu korkunç cinayette Meliha Veske'nin suç ortakları var mıydı? Soruşturma kapsamında Veske'nin aile üyelerinin de aralarında bulunduğu dört şüpheli gözaltına alındı ama daha sonra serbest bırakıldılar. Bu durum davanın gizemini ve adaletin sağlanmasındaki zorluğu daha da derinleştiriyor.
Evet, dondurucu açıldı ve on bir yıllık bir sır ortaya çıktı. Ama bu vaka bize bir cesedin bulunmasının her zaman gerçeğin tamamının aydınlandığı anlamına gelmediğini acı bir şekilde hatırlatıyor. Adalet arayışı hala devam ediyor.